Birinci Dünya Savaşı sona ermiş, Osmanlı Devleti yenilmişti. Emperyalistlerin gözü Anadolu topraklarındaydı. Anadolu toprakları işgal edilmeli, Osmanlı'nın siyasi egemenliği ortadan kaldırılmalıydı. 30 Ekim 1918 günü imzalanan Mondros Mütarekesi ile söylenen şey buydu. Çok geçmedi. Yaklaşık 2 hafta sonra önce İstanbul, ardından Osmanlı toprakları güneyden işgale uğradı. İngiliz, Fransız ve İtalyan askerleri Anadolu'daydı. Asıl amaç Osmanlı Devleti'ni parçalamak, bir ulusun özgürlüğünü ve bağımsızlığını elinden almaktı. Sevr Antlaşması'yla da bu niyet net ve açık bir şekilde ortaya konuldu. Ancak bu kabul edilemezdi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve mücadele arkadaşlarının yaktığı kurtuluş ateşi bir ulusun azim ve kararlılığıyla bütünleşti. Geldikleri gibi giderler sözü büyük bir zaferle taçlandı. Ama zaferlerin zaferi Cumhuriyet'in ilanıydı. Çünkü Cumhuriyet, dünün değil yarınların projesiydi. Çağdaşlaşma yolunda hiç bitmeyecek bir devrimin limanıydı. Cumhuriyetle halkın egemenliğine dayanan bir toplum modeli inşa edildi. Türkiye Cumhuriyeti akıl ve bilimin rehberliğinde çağdaşlığı hedefleyen kurum ve kuruluşlarla geleceğe yöneldi. Reformlarla bir büyük toplumsal dönüşümün temelleri atıldı. Yeni bir hayatın başlangıcıydı bu. O hayatta kadınlar var. O hayatta gençler var. O hayatta çocuklar var. O hayatta 7'den 70'e bir ulus var. O yüzden her birinin bir bayramı var. O bayramlarla bir halkın yüreğinde yaşayan Cumhuriyet var. Cumhuriyet Bayramı bir ulusun özgürlük ve bağımsızlığının dünyaya haykırıldığı bir bayram. Cumhuriyet Bayramı, laik, sosyal bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'nin çağdaş dünyanın değerleriyle buluşmasını simgeleyen bir bayram. Cumhuriyet Bayramı, yurtta ve dünyada barışı ilke edinen, ilelebet yaşayacak bir devletin bayramı. Cumhuriyet Bayramı hepimizin bayramı.
Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.